Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 26 Nisan 2023 Çarşamba. Bir yandan deprem bölgesini ziyaret ederek oradaki çalışmaları yerinde denetleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, bir taraftan da seçim mitingleri için günde 2 bazen 3 il birden geziyor. Dün Ankara'daydı ve 4 farklı programı vardı. Gece ise bir canlı yayına katıldı. 14 Mayıs için tarihi öneme sahip dedi. Millet İttifakı'nın teröristlere ümit verdiğine dikkat çekti sözlerinde. Esnafa vergi muafiyetinde kapsamın genişleyeceği sinyalini de verdi. Ancak yayın sırasında yoğun tempoya bağlı bir rahatsızlık geçirdi. Bir süre ara verildi yayına. Sonra yeniden canlı yayında izleyicinin karşısına çıktı Cumhurbaşkanı. Yoğun çalışmalarını hatırlattı. Midesini üşüttüğünü söyledi. Milletimden helallik istiyorum dedi. Biz de kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz bu akşam. Bugünkü Kırıkkale, Yozgat ve Sivas programlarına doktor tavsiyesi üzerine katılmadı Erdoğan. Konutunda istirahat ederek yoğun siyaset temposuna bir günlük ara verdiğini duyurdu.
Güven ve istikrar ikliminin devam edip etmeyeceğine karar verilecek. Bu seçimlerde terörle mücadelenin devam edip etmeyeceğine de karar verilecek.
14 Mayıs seçimleri için tarihi öneme sahip dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı canlı yayında Yedili Koalisyonu da unutmadı.
14 Mayıs'ta ülkemizin küresel bir oyun kurucu mu yoksa figüran mı olacağının da seçimi yapılacak. Koalisyon ortakları verdikleri her sözde terör örgütlerine, teröristlere ümit veriyorlar. Cezaevlerindeki teröristler de şu anda 14 Mayıs'ı bekliyor. Maalesef içeride de Batı'dan aferin almak için her türlü mihnete boyun eğmeye teşne olanları görüyoruz.
Ekonomimiz 3 kat büyüdü dedi. Birçok alanda dışa bağımlılığın azaldığına dikkat çekti. Esnafa vergi muafiyetinin kapsamında genişleme sinyali verirken Karadeniz gazı için ayrı bir parantez açtı.
Vatandaşımız Karadeniz gazının ülkemize sağlayacağı faydaları günlük hayatında görmeye başlayacak. Esnaflarımızın da bir bölümüne daha önce vergi muafiyeti getirilmişti. Şimdi bunun da kapsamını genişletiyoruz. Karadeniz gazının benim tüm vatandaşlarıma yansıması çok çok farklı olacak.
Erdoğan deprem bölgesini unutmadı. Enkaz kaldırma çalışmalarında sona gelindiğini duyurdu.
Enkaz kaldırma çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Hemen hemen Hatay dışında her yerde enkaz kaldırma çalışmalarını büyük oranda bitirdik. Bir yıl içerisinde bu kalıcı konutları da inşallah bitirerek vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.
Erdoğan güne Anayasa Mahkemesi'nin 61. kuruluş yıldönümü törenine katılarak başladı. Sonra 3500 engelli öğretmen adayının atamasını gerçekleştirdi.
Ardından Devlet Üstün Fedakarlık Madalyası ve nişanı vermek için 6 Şubat depremlerinde binlerce canı kurtaran yerli ve yabancı arama kurtarma ekibini külliyede ağırladı. Aynı gün içindeki dördüncü durağı ise gençlerle buluşmaydı. Erdoğan gecenin ilerleyen saatlerinde katıldığı canlı yayında ise yoğun tempoya bağlı bir rahatsızlık geçirdi.
Efendim, Ülke TV, Kanal 7 ve Radyo 7 ortak yayınında Cumhurbaşkanı seçim özel yayınına kısa bir ara vermiştik.
Yayına verilen 20 dakikalık aranın ardından Cumhurbaşkanı yeniden kameraların karşısındaydı.
Devam.
Dün, bugün yoğun kampanya çalışmaları vardı ve bu kampanya çalışmaları sebebiyle de midemi ciddi manada üşütmüşüm. Yoğun mesai içinde biz de zaman zaman böylesi durumlarla karşılaşıyoruz. Sizlerden ve seyircilerimizden helallik diliyorum.
Perşembe günü Kırıkkale, Yozgat ve Sivas programları vardı. Ancak doktor tavsiyesi üzerine istirahat edeceğini sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Geçmiş olsun dileklerini ileten herkese teşekkür etti. Erdoğan programlarına kaldığı yerden devam edeceğini de açıkladı.